Şimdi burası on altı dönümlük Sinop Erfelek e, Veysel Köyü Morgül Mahallesi'nde satılık tarla. E, bu tarlayı satmak istiyoruz biz. E, burada üç tane ev yapılabiliyor. Ev izni var. Gazostra'yla görüştük. E, hemen tarlanın üst başından e, D S su, e, su kanalı geçtiği için e, yola cephesi şu anda kesilmiş durumda. Ama hemen de yolun kenarında, şöyle de göstereyim size. Hemen yolda. Hemen şurası. Bakın. Yol hemen şurada. Şöyle bir tarla burası. on altı dönümlük bir tarla. Bizim ihtiyacımızdan fazla olduğu için biz burayı satmak istiyoruz. Burası annem ve iki teyzemin tarlası. Üçümüz de satmak istiyoruz. Üç kişi satmak istiyor bu tarlayı. Herhangi bir sorun yok. Ee, daha önceden bahçe yapılıyordu. Ee, tarım yapılıyordu burada. Ee, tarım yapmak için de aşağıda hemen çay geçiyor. Çay suyu var. Hemen şurada tarlanın köşesinde de D S'nin verdiği su e, kanalı var. D S'den su alabiliyorsunuz. Sanırım yıllık alınıyormuş galiba. Yıllık bir ücreti var. Bir ücret ödüyorsunuz. beş altı yüz lira gibi. Bir yıl boyunca oradan suyu kullanıyorsunuz.